Herkese merhaba arkadaşlar. Koronavirüs tatili günlüğüme hoş geldiniz. Biliyorsunuz iki hafta önümüzde bir tatil var ve evdeyiz. Ben zaten erken gelmiştim eve. Çarşambadan geldim yani bu hafta. Umarım verimli bir tatil olur. Şu ana kadar pek öyle geçmedi ama A Y T konularımı bitirmeyi planlıyorum. Yani artık hani şu tatilde A Y T konularımı tamamen bitirmem. Ve artık denemelere geçmem gerek okula döndüğümde. Normalde içeride çalışırdım hafta sonları geldiğimde çünkü hava soğuktu ama şimdi bahara girdik ve hava çok da soğuk değil ve kendime şöyle tatlış masamı ayarladım. Göremediniz ama işte coğrafya falan çalıştım dün. Öyle oldu. Şimdi de annemle anneannemle kahve içip leblebi yiyorum.
Böyle örneği sevmiyorum. Böyle örneği kasması zor oluyor.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyiyiz kızlar, teşekkür ederiz.
Le, lebe yiyoruz.
Sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun?
Bunu YouTube'a atacağım anne, sen gözükme.
E, kendini çektin.
<laughs> He?
Kendini çektin.
Anne bir şey koyma.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz? Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Korona hakkında anlat anneanne.
Biz koronayla biraz kafayı bozduk.
<laughs>
Ellerimizi çok sabunluyoruz.
Çok tatlı.
Sabun.
Burnumuza tuzlu su çekiyoruz.
Kamu spotu gibi.
Daha ne yapacağız bilmiyorum. Savaşıyoruz kendimizde.
Reklam olacağına eminim.
<laughs> Emme de o daha.
Keşke, keşke çok bilinen bir kanalım olsaydı.
Televizyondaki şeydeki kızları kadınlara döndük.
Seval'le bir kanalımız var demiştim ya.
He, annelerini falan çekip konuşturup konuşturup koyuyorlar ya.
Yani
Ah gali. Yok ben ciddi konuşmadım goma kız. <laughs>
Hmm.
elimde artık.
Elimde artık hani meşhur oldun.
<laughs> Of, keşke meşhur olsan ya.
Ay.
Çok eğlenceli olurdu.
Ha.
Durduracağım.
Taşlarla diye diye yapamadım diyor.
Anneannem cidden bu konuyu ciddiye alıyor. Çünkü o yaşlı ya. Öyle bir yani koronadan bizim gibi değil. Öyle. Şimdi bugün neler yapacağımı söyleyeyim. Bu haftaki konu listemin sonuna geldik. Yani bugün cumartesi. Ha, ışık hiç iyi değil. <laughs> Bu hafta bitirmem gereken konuların artık sonuna yaklaştım ve onları bitirmem gerek. Hmm. Yani bunlar nedir? Alternatif akım ve transformatörler konusunu ilk kaynağımda da bitirmek ve onu bitirdim. Çözünürlük çarpımı, işte zayıf asit bazlar, bu zayıf asit baz dengesi gibi konular var ya kimyada. Onları bitirecektik çünkü kursta işledik, öyle bitireyim dedim. Hmm.
Coğrafya aslında yoktu şeyimde ama dedim ki dün hani Yavuz Tuna diye bir adamdan dinliyorum ve iyi anlatıyor. Çarpı bir yetmiş beş hızda gayet iyi gidiyoruz. Ondan böyle dedim işte dağları, iklimleri bilmem falan birazcık bari haberim olsun dedim. Bugün babama işlerden alışveriş yaptırttım. Ee, işlere gönderdim onu. İş yerindeki. Sonra listeme attım. Aldı kitaplarımı. Ee, video izliyorum konularım için. Test çözüyorum. Ee, bu çözünürlük çarpımı falandan sonra integral fasikülü aldırdım. Akşam o gelince direkt ona mı başlarım bilmiyorum. Bir dahaki hafta integral üzerine yoğunlaşabilirim. İntegral videolarımı izledim çünkü. Yani ders olarak, konu olarak hakim oldum kısacası. Hmm. Daha çok az dakika olmuş ha. Ama sıkıcı gidiyor. Yani böyle yalnız vlog olmuyor ya gerçekten. Keşke bir study buddy'm olsa. Yani ben hep öyle alıştım. Sonuçta yurttaydık sürekli etüt hep birlikte. Verimsizlik oh falan. Son üç ay kaldı. Yumurta bir yerlerimize dayandı. Neyse. Ee, basit makine. Basit makineden o Ertan Sinan Şahin'imi dinleyeceğim. Mum, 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 mum. Çok tatlı. Onu dinleyeceğim. Konu anlatımını. Yani formül veren çok fazla kitabım var elimde. Ama mantığını anlattığını düşünüyorum onun ve yani elektrik konusunu bile mantığını anlattı hani. Wow dedim, hani hayretler içinde kaldım. Hiç bilmediğim konular hakkında hiç bilmediğim fikirlere sahip oluyorum ve son üç ayda bunu yaptığım için ve onu keşfettiğim için mutsuzum. Ee, basit makine çözeceğim, bakıyorum. Bu hafta hiç deneme yapamadım. Çünkü ben evde deneme yapmaya alışık değilim. Okuldaki deneme gününde de eve geldim. Ee, ve tam T Y T denememi getirmedim. Ben, e, şey yaptım. Hani en azından bir hafta tatil olur diye düşünüyorum ama iki hafta tatil oldu. Ve evet çok fazla kitap getirdim. Getirmem gerekenden daha fazla kitap getirdim ama, e, yine de denemelerimi getirmedim. Tek tek deneme getirdim. O yüzden babama yeni denemeler aldırttım. Ama T Y T matematik denemesi aldırttım mı? Aldırtmadım ya. Of, of, of gerçekten. <sighs> Neyse. Başka bakıyorum. Belki bu akşam içim ister ve şey çözerim. Sığaç, sığaç konusunu yapacağım yayın denizinden. M F'den yaptık çünkü kursta. Ee, daha sonra akşam da babamın getirdiği denemelerden çözerim ya. Of, onları koysaydım keşke T Y T matematik. Of ya of. Of. Bay bay. Görüşürüz.